Benim zenginliğimi Allah verdi demiş patron direnen işçilere. İşçiler de ne için direniyormuş? İşte bir şeyleri eksik bulmuşlar. Ya haklarını, ya izinlerini, ya çalışma şartlarını filan. Gelmiş bu hani koyunları ağıla süren çoban gibi veya ağa gibi girin içeri, girin içeri diye bağırıyormuş. İşçi lideri de demiş ki ya bu işçilerin sayesinde zengin oldun, haklarını da versene demiş. Benim zenginliğimi Allah verdi demiş. Karıştırma onu. <laughs> Şimdi bunun zenginliğini Allah vermiş ama nereden verdi yani, topraktan filan mı çıkardı verdi ki? Bu işçilerin çalışmasıyla filan zengin olmuş değildir herhalde. Öyle olsa derdi. Bu işçilerin sayesinde zengin oldum elhamdülillah filan derdi. Allah'ı da biliyor çünkü. Ama bu işçileri buna kim verdi ki? Herhalde şeytan verdi veya dış güçler vermiştir. Şimdi Allah hem buna zenginlik verecek hem de böyle çapanoğlu arıza işçiler verecek değil herhalde. Bu işçilerle bu patronun bir alakası yok bence. Sizce var mıdır?